Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Teşekkürler. Bugün arkadaşlar dünyanın en kıllı adamlarını traş videosunu izleyeceğiz. O kadar kıllılar ki yani saçımdan daha uzun kıllar var. Hem de bunlar göğüs ve sırt taraflarında arkadaşlar, kollarında da var. Bakalım nasıl tıraş oluyorlar, rahatlayacak mıyız, iğrenecek miyiz göreceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet. Direkt de bu görüntüyü beklemiyordum açıkçası yani. Adam insana dönmeye çalışıyor. Süpürgeyle mi çekiyor lan bu? Iy, dipleri kalıyor bile nokta nokta. Çok kötü. Çok kötü. Düşünsenize böyle plaja girdiğinizi. O değil, kökten de kazıyamıyor ha. O kadar sert kıllar artık. Yani bu dayının bir ameliyat olması lazım. Ay, ben çok iğrenirim böyle şeylerden. Bak jiletle bile kendi almaya çalışıyor. Sen beyinsiz misin be kardeşim? Oha, bu daha kötü. Şuna bakın. Şuna bakın. Nasıl bu kadar uzatabildi? Her gün suluyor musun? Ne yapıyorsun uzasın diye. Adama bak, ensesinde kılları şey yapıyor. Fön çekiyor ensesine. Adamın kafa yakışıklı, düşünsenize kız arkadaşıyla işte şeyler yapacak, tamam mı? Fanfini finfon kaçamak yapacak. Neyse çıkaracak tişörtü. O anda kız bayılacak. Yani kız diyecek.
Lan oğlum seninle mi ilişkiye gireceğim kıllarla?
Teşekkür ederim. Baksana adam tişört gibi kestirmiş. Bu adam kışın üşümez bence. Baksana bu kıllar buna yeter. <laughs>
Allah Kur'an çarpsın midem bulandı şu anda.
Oha, adamı altı kişi birden <laughs> adamı altı kişi birden tıraşa girmiş. Çok iyi ya. <laughs> Hadi bakalım. Kurtarın bu adamı lütfen. Son halini çok merak ediyorum. Ben bu arada berber olsam bu adamı tıraş etmezdim yani. Bak insana benzemeye başladı. Adamın doğal kürkü var ya. Bak bak artistliklere bak. Önce bu adamın kıllarını temizle sırtındaki. Ya sırtını niye almadınız? Tamam kafası mafası güzel de. Olmaz, hayallerimizle oynamayın bizim. Ah, omuzlarını da alıyor atlet hizasında. <laughs> Atletten sonrası görünmesin de hani kızlar şort giyerken sadece şortun yani bacağının görünen kısımlarını alıyorlar ya, ben öyle biliyorum yani, bazen TikTok'ta görüyorum kızların bilinmeyen onun özelliği diye orada ne önemi var biliyorum sonuçta. Teşekkür ederim. İnanılmaz kötü. Ama bu o kadar da rahatlatıcı, anlamadım. Şu an dört beş duyguyu birden... Abicim atlet giyme sen, direkt böyle dolaş yani. Oğlum ben berber olsam bu adamı koltuğuma oturtmam, yemin ederim oturtmam lan. Orada bit pire her bok vardır. Börtü böcek. Buna da mı şekil çiziyorsunuz? Hayır, buna da atlet yaparsanız kapatırım videoyu. Kurt adam lan bu bildiğin.
Bir de kılları yakından çekiyorlar. Allah cezanızı vermesin.
Evet, Johnny Sins'e benzeyen bir abimiz. Tişörtünü çıkarınca bizi bir sürpriz karşılayacak bence. Koldan aşağısını yani tişörtten aşağısını almış sadece. Ay.
Bunları kesecekler arkadaşlar şimdi. Bir şey değil mi? Bu adam duş alırken acaba oradan su geçiyor mu ya da derisine temas ediyor mu? <laughs> Evet, ilk makineyi nasıl vuracaksınız buraya, onu merak ediyorum. Aha. Aha, beklenen an geldi. Hadi hadi bismillah bismillah. Hala tarıyor ya. Acır acır acır, evet. Oğlum makine gitmekte zorlanıyor. Adamın canı yanıyordur. Evet, adamın e, ten rengi beyazmış arkadaşlar. Onu keşfettim şu anda. Bu adamın göğsü böyleyse alt tarafları düşünemiyorum. Düşünmek de istemiyorum açıkçası. Neyse, göğsünün yarısını aldı, yarısını bıraktı. Adamın bir yeri beyaz, bir yeri siyah kaldı ama. <laughs> Kol kaldı pek de yok galiba. Evet, sırtını nasıl alacaksın? Sırtını. Adamın, oğlum adam kaslıymış lan. Baksana adamın baklavaları varmış. Düşünsenize baklavanız var, o kadar emek veriyorsunuz ve kıllı bırakıyorsunuz. Görünmüyor bile yani. Vay. Onları korumak için miydi acaba bütün bunlar? Ya sırtına giriyorlar. Evet hadi bakalım. Hop, oğlum ben kesme. Bak bunu kesmek isterdim. Temiz duruyor adam. Ve şu beni şu an rahatlattı. Ortadan bir şerit ayrıldı. Adamın kolları da beyazmış. Evet, son haline bakalım. Adamın son hali bildiğin kaslı bir herifmiş yani. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan bir like atarak bunu gösterebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağdaki soldaki videolardan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Tam kafamdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanalı kapı yapıyor. <laughs> Hay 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 hay.